Valorant'a yeni başladıysan hangi ajanla başlamalısın? Merhaba canlarım. Bazılarınız oyuna yeni başladı. Biliyorum. Bana özelden ya da yorumlardan "Abla, yeni başladım, hangi ajanı oynamalıyım, neler yapmalıyım" gibi sorular soruyorsunuz. Farkındayım. Part part videolar yapıp sizinle bilgilerimi, deneyimimi paylaşmak istiyorum. Ama öncelikle sponsorumuz olan Oyunsoft'ta en ucuz V P'lerin satıldığını ve size Valorant Point vermek için çekiliş yapacağımızı belirtmek istiyorum. Valorant Point'ler zamlanmadan en uygun, en güvenilir yerden alın. Şimdi gelin videoya geçelim. Öncelikle ben kendimden bahsedeyim. Oyuna ilk başladığımda Demir üç başlamıştım ve ilk oynadığım ajan Sage'ti. O zaman kendisine otuz değil, çok daha fazla can veriyordu ve tercihim bu olmuştu. Hatta tüm ajanların yeteneklerini, özelliklerini okurken ya bir ajan kendisi can vermiyorsa o ajanı niye alayım ki ya demiştim. Çünkü hasar almadan kill almak benim için çok zordu. Ancak hala dönüp ajanlara baktığımda başlangıç ajanın Sage olabileceğini söylüyorum. Can mı? Sol tık takım arkadaşına, sağ tık kendine atıyorsun. Duvar mı atacaksın? At bir yere, tamam mı? Kapa bir yere. Çık duvarın üstüne, bir kill al. İn duvarın üstünden sonra. Ya da at duvarı, pus kenarına bir kill alırsın. Slow mu atacaksın? Hani slow line-up'ı öğrenmeye gerek yok. Başlangıçtasın çünkü. Saldırıysan atarsın bir yere peeklemesinler diye. Peekleyen de kaçamasın diye, savunmaysan da girişe atarsın. Adamlar gelemesin, oyalamak için atarsın. Ultin mi geldi? Takım arkadaşların ölen biri varsa onu kaldırırsın. Tabii ki Sage oyuncuları için de duvar line-up'ları var. Slow line-up'ları var. Ancak sen oyuna yeni başladın. Ajanına kafa yormadan oyununu ve haritaları öğrenmen gerekiyor. Part iki için kanalı takip etmeyi unutmayın.